Evet arkadaşlar. Dün nöbetçiydim. Sözde önceki akşam gurk yatırdık hayvanımızı da hep böyle oluyor nedense. Nazar mı oluyoruz, ne oluyoruz? Gurk yatırdık. Eşol eşek kalkmış bak. Görüyorsunuz mu? Kaç saattir debeleniyor. Yumurtalar soğudu. Sözde gurk oturdu. Oturmamış hanımefendi. Bir hevesti geldi geçti herhalde. Yalnız ben onun gurk oturamadığını düşünüyorum. Hayvan istiyor ama oturamıyor. Çünkü sürekli gurkluyor. Yani bir hayvan on beş gün boyunca gurklar mı? Gurklamaz. Evet. Sen ne yapıyorsun ya? İn oradan. Allah'ın keli. Fıstığım benim. Fıstığım. Yumurta yapacak arkadaşlar. Yumurta yapmaya gelmiş. Aldım senin yumurtalarını. Sus bir. Konuşamıyorum. Saygılı ol biraz. Arkadaşlar on üç tane yumurta. Annemin yumurtalarını çıkardım. Bizim yumurtaları çizik attım. Hayvanlar yumurtalar hepsi birbirine karışmış. Yeni yumurtalar, eski yumurtalar. E, diğeri kalkıp gidince. Bunlar da gelmiş. O büyük çok yumurtanın olduğu yere geçmişler. Mis gibi yumurtalarını yapmışlar cücükler. Evet, ben bu hazırlığı yaptım. Şimdi bunu yapacağım. Şöyle kapatacağım arkadaşlar. Tavuk içinde kalsın akşama kadar. Bakın yemini de koydum. Suyunu da koydum. Güzelce bağladım. Bakın telle bağladım. Devrilme olayı da olmayacak inşallah. Hadi bakalım şu tavuğu yakalayıp geleyim ben bir. Evet arkadaşlar, Plymouth'u yakaladım. Hayır. Dışarı çıkamazsın. Seni ağzını burnunu kırarım. Yakaladım arkadaşlar. Biraz zorladık ama ne yapayım? Hayvan şey tam kıvama gelemedi ya. Kaç hafta, kaç haftadır. Ha gurk ha gurk ha gurk ha gurk. Tamam, ben şimdi gideceğim, seni bırakacağım. Sen burada oturursan oturursun. Oturmazsan bir daha da şans vermeyeceğim sana. Sana ne oluyor kız? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Üstüm başım toz toprak oldu arkadaşlar ya. Ben şöyle bir yer hazırladım ona. İçinde suyu da var, yemi de var. Bir gün boyunca çıkartmayacağım hanımefendi. Kalsın, yerine mi ısınıyor? Ne yapıyorsa yapsın. Eşek sıpası. Sen? Sen canını yerim ben la. Bu yumurtlayacak arkadaşlar. Vallahi duramıyor. Kanadını açtı, oturmaya durdu. Geç tamam tamam geç geç geç. Geç. Başım belası geç. Sanki ishal olmuş. <laughs> İnsan ishal olur da tuvalete yetişemez ya. Yumurta yapacağı zaman öyle oluyor bunlar. <laughs> Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Kızım sen yumurtanı yaptın mı? Hele şuna bak. Canın yerim senin. Görüyorsunuz arkadaşlar Brahma horozum. İnşallah şimdi yeni civcivlerimiz hazırlanıyor. Brahma horozumun yeni civcivleri inşallah çıkacak. Ve hep Brahma'ya döneceğiz. Hemen size gurktan sonra iki dakika şu diğer gurkumu göstereyim. Anaç. Annem. Annem. Arkadaşlar ben bunları buraya koydum. Dün bir şikayet aldık. Dünden önceki gün hatta.
Öyle tozuttular ki boğazıma kaçtı. İnşallah var. <clears throat> Bunlar anası gidiyormuş tellerin yanına. Gurk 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 yapıyor. Hikmet ilahi yavruların hepsi diğer bahçeye koşuyor. Bahçede yiyip yenecek ne varsa talan edip geliyorlar. Bunlar ben dedim zaten en baştan beri söylüyorum. Bu tavuklar canavar. İnanın tavuklar canavardır. Vallahi. Bakmayın öyle saf şey durduklarına. Bunlar aynı yam yam gibi. Her şey yerler. Ot mot üzerine ne bulsalar yerler. Şikayet aldık. O yüzden diğer yavruları çıkarttım. Anaçla civcivlerini buraya koydum. Bu civcivler, civcivler belli bir e, büyüme boyutuna gelesiye kadar burada kalsınlar. Hem gireceğim biraz sonra. Bugün gün içinde seveceğim onları. Çok tatlılar çünkü ya. Bir de benden çok korkuyorlar. Biraz kendimi alıştırmak istiyorum onları. Oh. Arkadaşlar tam kıvama gelmiş hepsi. Hangisi tavuk, hangisi horoz? Bunları biraz şey yaparız. Araştırırız. <clears throat> Yalnız bu horoz, tavuğu da iyi tutmam lazım. Yoksa beni parçalar bu. Kızım, yeriniz güzel mi? Sıkıldınız tabii. Hep geziyordunuz. Burada sıkıldınız. Ne güzel oturmuş. Bakın arkadaşlar. Civcivler de büyüdü ha. Bakayım iki, dört, altı, sekiz, dokuz tamam. Gelip de sayıyoruz inşallah nazar etmeyiz. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Gurkumuzu tekrar oturttuk. Tekrar bir gurk denemesi yapıyoruz. Ne hikmetse sürekli bir gurk denemesi havasındayız. Hadi her şeyin hayırlısı inşallah. Görüşmek dileğiyle. Selamünaleyküm. Abone olmayı, paylaşmayı, like atmayı, yani beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalın devamı için önemli. Görüşürüz.